Az kalsın yine ıslatıyordun kendini. Merhaba Mürvet.
Bırak kolumu.
Neden? Çevreden mi çekiniyorsun? Sen benim karımsın. En acemisi, en beceriksizi bile bir haftada askeri nasıl oluyor? Koşa koşa cepheye gidiyorlar. Nasıl bir inanç, nasıl bir azim, akıl alır gibi değil. Bu çocuklarda böyle yürek olduğu sürece bizim sırtımız yere gelmez.
Hey maşallah be.
Helal olsun aslanlara.
Biraz daha köfte ister misin?
İsterim karıcığım. Ayşe bana da köfte koyar mısın? Sizin aşkınız depreştikçe biz aç kalacağız.
Ayşe aşağıda köfte var daha aç bırakmayalım Seyit Bey'i.
İyi ki doğdun canım ablacığım.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Tina.
İyi ki doğdun.
Teşekkürler.
Nice yıllara.
Bu şahane pasta için, bu harika sofra için, en önemlisi de yanımda olduğunuz için. Hepinize teşekkür ederim. Ser, özellikle sana teşekkür ederim. Şura'nın yokluğunda bana yalnızlığımı hissettirmediğin için. O yüzden pastanın ilk dilimi Serge.
Çok özlemiştik seni. İyi ki döndün. İstanbul sensiz bomboştu sanki.
Tina, ne oldu? Yaşı her zaman gözünün kıyısında olmalı bir kadın. O zaman kıyısı hiç boş kalmıyor.
Ben bir Lütfilere kadar gideyim de geleyim.
Ben de geleyim anne.
Hayır Mürvet.
Beraber gidelim.
Yok canım, hadi siz de toparlanın da gidin evinize artık hadi.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Hakkı.
Kızım siz kağıt üstünde evlisiniz daha. Kocan da bir rahatça konuşun, anlaşın. Ya ne bileyim birbirinizin halini bilin, anlaşın işte.
Anne.
Uzatma Mürvet. Seyit'i dinle işte. Dediğini yap. Tamam mı? Hadi.
Mürvet. Bak sana yalan söylemeyeceğim. Senin mektubunu aldığım için geri dönmedim. Zaten dönmeye karar vermiştim artık. Ama öyle olmasaydı da yine senin mektubunu okur okumaz atlar gelirdim yanına. Orada o ıssızlığın ortasında çok düşündüm. Hep düşündüm. Ve ben senden boşanmak istemiyorum Mürvet. Temiz bir sayfa açabiliriz tekrar. Ben hayatımızın sonuna kadar birbirimizi seveceğimiz bir evliliğimiz olsun istiyorum. Mutlu bir ailemiz olsun istiyorum. Önümüzde daha çok uzun bir yol var. Ve biz yürürken bu yolda birbirimizi tanıyacağız. Arkamıza bir daha bakmayacağız. Bir daha tökezlemeyeceğiz. Hiçbir şey, hiçbir güç bizi yolumuzdan bir daha alıkoyamayacak. Bu senin.
Çok güzel.
Çok yakıştı.
Çok Güzel.
Sen çok daha güzelsin.
Her güzel şeyin bir sonu vardır. Müsaadenizle ben izninizi istiyorum.
Ben de kalkayım.
Geldiğiniz için teşekkür ederim hepinize.
Bir dakika. Siz gitmeden önce önemli bir açıklama yapmak istiyorum. Kısa bir süre önce Petro bana büyük bir mutluluk bahşetti. Bana evlenme teklif etti. Ve şimdi ona cevap vermek istiyorum. Petro, teklifini kabul ediyorum.
Şura. Beni dünyanın en mutlu insanı yaptın. Seni seviyorum.
Murka, benim canım.
Bakar. Günaydın.
Günaydın.
Erken mi kalktın?
Bilmem.
Biraz daha yatsaydın. Keşke hemen kalkmasaydın. Ben sana kahvaltı hazırlar getirirdim yatağına. Bütün gün odamızdan çıkmazdık.
Olmaz. Hiç olacak şey mi?
Neden?
Ayıp. Anneme abime ayıp olur.
Esas yeni evlenen çiftlerin yalnız kalmaması ayıp olur.
Ne olur söyleme öyle. El öpeceğiz şimdi.
Neden?
Adet öyle. Yani sizde nasıldır öyle değil midir? Sabah büyüklerin eli öpülür.
<laughs> Tamam. O zaman görevimizi yerine getirelim. Büyük seremoniye hazırlanalım. Gidip aile büyüklerimizin tek tek ellerini öpelim. Adetlerimizi yerine getirelim.
Allah'ın izni, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavliyle mutluluğunuz daim olsun. Sevgiye, saygı, şefkat, sadakat. Yolunuzun ışığı olsun.
Allah mesut etsin.
Hadi buyurun. Kahvaltıya geçelim, masamız hazır.
Gel biz de çay koyalım.
Biz Mürvet'le kahvaltıyı dışarıda yapmaya karar verdik. Biz müsaadenizi istiyoruz.
O ne demekmiş o? Kahvaltıyı nasıl dışarıda edecekmişsiniz ben anlamadım.
Yani kahvaltıyı dışarıda yapacağız derken güzel bir pastanede veya bir otelin restoranında diyorum.
Otelin restoranına mı gideceksiniz ev dururken?
Veya küçük suda denizin kenarında. Yani ben Mürvet'le baş başa vakit geçirmek istiyorum. Onu dışarıda gezdirmek istiyorum.
Yo, gerek yok. Ben öyle bir şey istemedim.
Niye Mürvet karı koca olarak bizim baş başa dışarıda dolaşmaya hakkımız yok mu? Yoksa bu da mı bizim adetlerimizden?
İyi tamam, gidin gezin bakalım ne olacaksa. Mürvet üstünü sıkı giyin yavrum. Tabii nerelerde gezeceksiniz ben bilmiyorum ama. İyi neyse bir hava alın gelin hayırlısıyla. Madem Seyit Bey böyle arzu etmiş.
Ben bahçede bekliyorum.
Bak da gör Hakkı Bey, millet karısını ilk günden nasıl şımartıyor.
Seni Pera'ya falan götürmeye kalkarsa sakın gitme. Yok de, istemem de. Yüz verme sakın, tamam mı? Oraya ayağını alıştırma, gözünü seveyim Mürvet.
Tamam anne.
Metresiyle gezdiği yerlerde gezdirmesin seni. Sen onun karısısın. Hafif meşrep insanların dolaştığı yerlere, onların arasına sokmasın seni. Tamam mı kızım?
Tamam.
Ne oldu? Dışarı çıkıyorsun diye mutlu değil misin yoksa?
Yo. Ben sen ne istiyorsan ona eşlik ederim.
Mürvet, birbirimizi daha iyi tanıyabilmemiz ve anlamamız için daha çok baş başa kalmamız gerekiyor. Birbirimize daha çok alışabilmemiz için.
Bir gün beni onun kadar sevebilecek misin acaba?
Nurka, niye bundan bahsediyorsun şimdi? Ben ondan sen...
Tamam yok. Ben bu sorunun cevabını duymak istemiyorum.
Hayatı zorlaştırmamak için artık lütfen eskilerden bahsetmemeni rica ediyorum.
Seyit.
Ne oldu?
Sokaklardayız. Ayıp.
Hazır mısın?
Evet. Petro'yu bekletmeyelim.
Petro yok, sabah çıktı. Benden duymuş olma ama bence sana bazı sürprizleri var.
Öyle mi?
Dün biraz hazırlıksız yakalandı. Ama çok mutlu ettin onu.
Peki sen? Sen mutlusun değil mi? Güzel, huzurlu bir uyku çekmişsindir umarım.
Doğru bir karar verdiğin için evet. Mutluyum.
Aslında herkesin beklediği cevabı verdim.
Petro'yla evlenmemi en çok isteyen sendin.
O zaman keşke biraz daha düşünseydin. Serge de iyi bir kısmetti sonuçta.
Dün gece yaptıklarından sonra hala gelmiş burada beni iğneliyor musun? Zaten yeterince kırdın kalbimi Tina.
Niye? Doğru olmayan ne söyledim ben?
Bak hala hakaret ediyorsun. Serci kendimden uzaklaştırmaya çalışan benim. Petro'ya bugüne kadar direnen de benim.
O zaman niye fikrini değiştirdin? Niye evlenme teklifini kabul ettin Petro'nun?
Çünkü sen başka türlü huzur bulmayacaktın. Başka türlü ikna olmayacaktın sen.
Kabalaşma Şura. Şu anda sen bana hakaret ediyorsun.
Senin yüzünden kabul ettim Petro'nun evlenme teklifini. Gerçek bu işte. Bari Petro mutlu olsun dedim. Bari bana aşık olan biri mutlu olsun istedim. Seyit'in terk ettiği zavallı Şura olmamak için, ablamın aşık olduğu adamı elinden almamdan korktuğunu hissettiğim için, ablamın aslında benden nefret ettiğini anladığım için kabul ettim teklifini. Tina, özür dilerim. Hayatta senden başka kimsem yok benim Tina. Ne olur sen de terk etme beni.
Bunun için mi özür dilemeye geldin?
Hayır. Seyit'i hala hayatımdan kazıyıp atamadım. Bunu da başarabilir miyim bilmiyorum. Kendimi öldürecektim. Petro'ya evet dedim. Yalnız kalmamak için, belki de Seyit'in canı yansın diye. Tepeden aşağı yuvarlanır gibiyim Tina. Verdiğim hiçbir karardan emin değilim. Bir tek gitmek istediğimden, buralardan kaçmak istediğimden eminim. Ama kaybolmak da istemiyorum. Elimi bırakırsan kaybolurum.
Pardon hanımefendi.
Rica ederim. Ben pardon.
Tamam, gerisini biz hallederiz. Teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Karımın çayını koyuyorum.
Yapma. Bırak, ben yaparım. Ayıp.
Aa. Mürvet, dün geceden beri kaç defa ayıp kelimesini kullandığını farkında mısın? Bak gel seninle biz şöyle bir anlaşma yapalım. Bir daha benim yanımdayken ayıp kelimesini unut. Tamam mı? Karı koca arasında ayıp olmaz. Her şeyden önce annen seni benden neden bu kadar fazla korkuttu bilemiyorum. Ama ben gerçekten korkulacak bir adam değilim. Onu dile getireyim. Baş başayken senin daha huzurlu bir şekilde görmeyi arzularken görüyorum ki annen senin yanında değilken daha da huzursuz oluyorsun.
O haklı çıktı çünkü. Sen beni Pera'ya getirdin. Daha önce başkalarıyla gezdiğin yere.
Hadi kahvaltımıza devam edelim.